Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Beğenen herkese çok teşekkür ederim. E, zamansız zamana uyumlanabilirsiniz dostlarım. Kim izliyorsa onun niyetine hayrına olmasını diliyorum. Hadi bakalım şöyle niyetlerimizi yazalım arkadaşlar. Aklınızdan ne geçerse şöyle en sonda tarot kartlarımdan seçeceğim sizlere. Buraya arkadaşlar öncelikle e, aşk hayatı diye ekleyelim. Evlilik yazalım. Para durumu yazıyorum arkadaşlar. Para durumu, iş yazalım. Bir de genel durum sizin niyetinize, kolektif adına niyet ediyorum. İçinizden geçirin arkadaşlar. Şöyle aklınızdan geçirin. Bakalım ben şöyle katlıyorum. Şekerden de ısıralım. En çok istediğiniz, düşündüğünüz şeye niyet edin. Bakalım arkadaşlar şöyle neler bekliyor sizi. Birkaç gün içerisinde bir sinirlenme, e, patlama durumlarınız olabilir arkadaşlar. Böyle biraz e, aksi giden işleriniz ya da e, sizi böyle bunaltan durumlar e, üst üste gelmiş olabilir arkadaşlar. Özellikle biraz ikili ilişkilerde sanki yanlış anlaşılmalar çok açıksınız dostlarım. Yani aşk hayatıyla alakalı ya da konuştuğunuz e, iş hayatınızla bağlantılı kişilerle biraz yanlış anlaşılmalar e, söz konusu olabilir arkadaşlar. Çok belirgin bir salyangoz görüyorum bu arada. Salyangoz hem bereketlenmedir arkadaşlar hem de e, bir işinizi sonuçlandırıyorsunuz. Para konusunda da olur, ilişki anlamında da olabilir. Yani e, mücadele ettiğiniz ve sabrettiğiniz, gerçekten uzun zamandır e, sabrettiğiniz bir konuda niyetiniz, duygularınız olacak arkadaşlarım. İçinizden geçenler, böyle teraziyseniz, başaksanız, akrepseniz arkadaşlar e, tuttuğunuzu kopartıyorsunuz. Bu döngüde yani istediğiniz e, bir şey gerçekten başaracaksınız. Bir de arkadaşlarım bu aralar böyle çok dua edebilirsiniz. Ya da içinizden dilediğiniz şeyler, düşünceleriniz e, olumlu yönde olsun. Çünkü sanki böyle bir türbe kapısı gibi bir şekil var. Niyet ettiğiniz bir e, duruma da olabilir arkadaşlarım. Çok dua edin ya da isteyin. Bu ara bol bol.
İç sesiniz de kuvvetli. Esmer biri var. Bir erkek görünüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımda hafiften böyle toplu, biraz böyle kirli sakallı. Hafif burun hatları belirgin. Biraz böyle burnu çıkıntılı gibi arkadaşlar. Böyle e, biraz sanki böyle aranızda ya bir zıtlaşma var ya da bu insanın sanki böyle bir türlü e, adımı sanki böyle size karşı gelmemiş ya da e, biraz gurur, e, sinir yaptığı bir takım böyle bir şeyler var. Kendi kendine düşünüyor. Çelişkili çıkmış arkadaşlar. Böyle zor bir karakter ama. Yapısı da böyle oğlak, boğa olabilir, kova olabilir arkadaşlar. Biraz zorlu bir karakter. Şu an baktığımda. Aranızda bir e, mesafe ya da uzaklık var bu insanla. Yalnız şunu söyleyeyim, ikili bir vade var arkadaşlar. Yani ikili tarihte iletişime geçebilir ya da bir konuşma gerçekleşebilir. Nabzınızı yoklayacak bir şekilde bir e, konuşma ya da haber alacaksınız bu insanla alakalı. Noktalı harfler çıkmış arkadaşlar. Ö ya da Ü harfi, e, N harfi gözüküyor isminde ya da soyadında. Bir daha harfi çıkmış. Biraz zorlu bir e, karakteri var ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sanki size karşı da böyle anlatmak istediği, konuşmak istediği bazı konular var. Yani ukde kalmış olabilir. E, sanki bu süreçte bir şeyleri konuşacaksınız, çözeceksiniz. Ama zaman alacak. Yani konuşmalarınızda sanki böyle hızlı ilerlemeyecek. Yavaş yavaş e, ilerlemeleriniz olabilir arkadaşlar. Böyle yüzünüzü astığınız bir konu var. Suratınız asılmış. Yani sanki böyle tatmin olmamışsınız, hoşunuza gitmeyen bir şeye razı gelmişsiniz. Böyle canınız biraz sıkkın gibi gözüküyor arkadaşlar. Mecbur kaldığınız bir konu. Ee, bu aşamalarda sanki sizi biraz yorabilir. Özellikle e, şu on güne çok dikkat edin arkadaşlar. Böyle e, konuştuğunuz kişilerle bağlantılarınıza, yakın çevrenize. Yani sanki böyle bir şeylerinizi öğrenmeye çalışabilirler. Ya da söylediğiniz şeylerde pişmanlık yaşayabilirsiniz. Konuştuğunuz kişilere dikkat edin. Özellikle bayan çevrenizde de çıkmış arkadaşlar. Yani kafanız biraz karışık. Böyle koçsanız, yengeçseniz arkadaşlar, ikizlerseniz biraz dikkatli olun. Konuştuğunuz insanlarla e, alakalı. Hukuksal bir meseleniz sanki böyle e, süren bir süreciniz çıkmış arkadaşlar. Belki sizde, belki ailenizde. Ya sanki böyle atan bir durum var. Böyle öne doğru gidiyor arkadaşlar. Sürekli git gel yaşadığınız bir konu e, yani uzamış. Bu durum da sanki sizin biraz canınızı sıkıyor gibi. Yani kararsızlık var ya da bir netleşme olmamış. Biraz geçmişten gelen bir şeyler de gözüküyor arkadaşlar.
Üçlü dörtlü bir tarihte çözülecek arkadaşlar. Böyle üç ay dört ay içerisinde çözüme ulaşacaksınız. Ama e, sizin için hem hayırlı olacak hem de e, sanki tam bir dengeyi kuracağınız bir zaman. Yani şu an çözülse belki çok hayırlı bir sonuç alamayabilirsiniz. Yani üç dört ay kadar bir süreç var arkadaşlar. E, zaman atabilir ya da duruşmanız, e, evraklı işleriniz sanki biraz daha sürecek gibi gözüküyor. Yakın zamanda çözüme ulaşamayabilirsiniz arkadaşlar. Bir yılan var arkadaşlar, böyle etrafınıza çıkmış ama beyaz, yani dost görünümlü e, ya da hani belki güvendiğiniz bir insanın bir zararı olabilir size karşı. Böyle S gibi, Ş gibi harfler çıkmış ama isminde ya da soyadında arkadaşlarım. E, konuştuğunuz kişilere özellikle e, iç dünyanızdaki böyle kendinizle alakalı olan şeyleri de çok fazla anlatmayın bu aralar. Yani kendi e, bilgilerinizle size zarar verebilirler. Sizden aldıkları ya da tehdit. Yani konuşmalarınızla alakalı belki e, sizinle alakalı bir şeyler söylenebilir. Arada kalabilirsiniz. Bir satış ya da böyle e, üzerinizden atacağınız bir yük de olabilir arkadaşlar. Sanki böyle değiştirmek istediğiniz, almak istediğiniz bir şeyler gözüküyor. Yani üstüne koyabilirsiniz ya da bunu elden çıkartayım, e, bunu da yapayım dediğiniz bir takım düşünceleriniz çıkmış. Bunu da yerine getireceksiniz. Yani şöyle iki hafta içerisinde e, istediğiniz ya da dilediğiniz şeyle alakalı sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Bir bayanın da arkadaşlarım böyle gözle ilgili bir problemi olabilir. Ee, belki bir tedavi durumu, süreci olabilir. Gözle alakalı bir durum söz konusu olacak. Ya katarakt olur ya da e, gözle alakalı bir operasyon durumları gerçekleşebilir. Bir bayan çıkmış burada. Yakın çevreniz ya da hane içerisinde birinin gözüküyor arkadaşlarım. Bir e, sınav ya da böyle bayrakla ilgili bir yer çıkmış arkadaşlarım. Sanki böyle çok dilemişsiniz. Belki atama da olabilir. E, böyle ikili bir vade içerisinde arkadaşlarım olacak. Sizin açınızdan hem hayırlı e, hem de sanki böyle yer değişikliği düşünüyorsanız İşle alakalı belki bir yükselme, mevki, makamla ilgili bir şey bekliyorsanız sizin açınızdan çok hayırlı bir şekilde olacak. Yani bu sene hem e, çabalarınızda sonuç alacaksınız hem de yani e, iş anlamında seçimleriniz, para konularında biraz daha böyle hızlanmaya başlayacak diyebilirim arkadaşlarım. Önünüzde de bir yol var. Ee, yakın zaman içerisinde çıkacaksınız. Üç kişi bir araya geliyorsunuz. Bir karar alacaksınız. Bu yola da gideceksiniz. Sizin için gayet olumlu gözüküyor arkadaşlar. Yani kısa bir yol ama e, gidiş dönüş kısa vade içerisinde olacak. Ama sizin için çok hayırlı arkadaşlarım. Gözetleyen biri var. Burada sizi izliyor. Yani bu insan sürekli böyle haberlerinizi almaya çalışıyor. Ama böyle kendini saklamış, gizlemiş. Yani e, biraz gurur, ego yapan bir insan da var diyebilirim arkadaşlarım. Yapısı bu şekilde. Yani alttan alttan aslında çok kıskanıyor ya da e, sahipleniyor size ama duygularını göstermekte zorlanan bir insan. Ya da biraz ego e, tavırları. Yani sanki haber almak istiyor ama bir şekilde de içten içe de kendi kendine e, şüpheleri, düşünceleri var. Yani bir, bir türlü bir araya gelememişsiniz ama bu insanın e, size karşı cesaretini toplayıp adım atacağı da gözüküyor arkadaşlarım. Belki de merak ettiği için, şüphelendiği için şu an biraz geri planda kalıyor diyebilirim. Hane içerisinde de bu arada e, çok fazla arkadaşlar dağılmış para var. Yani verdiğiniz yerlere dikkat edin. Ya da bu aralar e, elinizden biraz maddi konularda para çıkabilir. E, şu bir ay içerisinde aldığınız ya da verdiğiniz paralara dikkat edin arkadaşlarım. Güvenmediğiniz insanlara da hiçbir şekilde yardımda bulunmayın. Dikkat edin. Bakalım şöyle sizlerin niyetine tarotlardan da arkadaşlarım seçiyorum. İçinizden ne geçiyorsa niyet edin bakalım. Sorunuzun cevabı olsun. Bu zirveniz, başarınız, elinize attığınız e, konularda sonuca ulaşıyorsunuz. Yükselme, kariyer adına da güzel bir şekilde girişimde bulunabilirsiniz. Yeni bir anlaşma yapmak istiyorsanız şu an uygun ya da e, geçiş düşünüyorsanız başlangıçlara açık olun arkadaşlarım. Şöyle niyetinizi, dileğinizi tutun bakalım. Hem nikah kartıdır hem de arkadaşlarım ciddi kararlar, e, ettiğiniz dualar olumlu yönde olacak. Sorunuza neye niyet ettiyseniz e, burada alacağınız duaların da enerjisi üzerinizde olacak arkadaşlar. Başarı da getirecek. Sizin açınızdan da çok olumlu, hayırlı bir süreç. E, Boğa burcu olabilir arkadaşlar. Böyle e, ikizler burcu olabilir. Enerjisi yüksek birinden de destek göreceksiniz. Dileğinizi tutun bakalım. Başka geçirin arkadaşlar.
Burada da arkadaşlarım ilahi adalettir, dengedir. E, toparlanma süreci, bir şeyleri yoluna koyma, e, hukuki süreçleriniz varsa bakın bu konularda da üstüne gideceğinizi de gösteriyor. Ama e, sizin açınızdan da şu an belki tutarsızlıklar olabilir. Düşünceleriniz biraz yoğun arkadaşlarım. Dengeyi kuracaksınız. Haksızlık yapıldıysa hak yerini bulacak arkadaşlar. Güzel de şöyle enerjinizle bitirelim. Bakalım ne gelecek. Maddi konularda, para konularında hem başarıyı, istikrarı hem de e, hakkınız olan, düşündüğünüz, istediğiniz çoğu şeye ulaşma vakti gelmiştir arkadaşlarım. E, vazgeçmeyin, pes etmeyin, kararlı olun diyor arkadaşlarım kartlarda. Beğenen elleriniz dert görmesin. Ne düşünüyorsunuz gerçek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.